Arkadaşlar hoş geldiniz yeniden. Yani bu kadar iyi olmamın sebebi şu. Yani mesela bana abone olduğunuz zaman fazla video çekmeyi severim. Yani güzel bir şimdi oyun oynayacağız. Fazla video çekmeyi severim. Devamlı abone olun ki 11 abone olduğumuz zaman şey gelecek. Yeni video gelecek. Hadi bakalım. Püh olsun diye. Dur. Ne oluyor? Oyunun ayarlarına başladım. Başlarım oyun ayarına. Bu nasıl oyun ayarı yapmışlar? Neyse. Mesela arkadaşlar farklı bir yere geldik. Ya işte bu kadardı. Bu kadar falandı. En fazla falan. Ya bu video güzel aslında. Abone olursanız sesim yüksek gelmedi. Abone olursanız fazla video çekeriz. Sorun değil. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Ya ben şimdi bir şey söyleyeyim. Ekran kaydedici falan şeyler vardı. Ama ondan dolayı biraz sorunumuz var. Sorunumuz var. Artık gömdük. Arkadaşlar oyun biraz donuyor. O sorun değil ama. Ha, donmamaya başladı. Yani arkadaşlar güzel bir oyun olmalı bu. Ha, kazandık. Oyun biraz donuyor arkadaşlar ama sorun değil. Yani arkadaşlar bu kadar iyi bir şeyle güzel bir oyun. Yani hak da veriyorum oyuna. Oyuna hak vermek de önemli ya. Bence de hak vermek önemli. Hadi görüşürüz. Daha video yayınladık. Daha bunu YouTube'a